Bitilasana, yoga pratiğinin bir parçası olarak yapılabilen bir poz veya duruştur ve İngilizce'de Cat Cow Pose olarak adlandırılır. Bu poz, omurga esnetmesi ve sırtın esnemesi için sıkça kullanılır. Genellikle Vinyasa veya Hatha yoga derslerinin bir parçası olarak uygulanır ve omurga sağlığına katkıda bulunabilir. Bitilasana pozunu yapmak için aşağıdaki adımları takip edebilirsiniz. Bir yoga matının üzerine ellerinizi ve dizlerinizi koyarak dört ayaklı bir pozisyon alın. Eller omuzlarınızın hizasında olmalıdır ve parmak uçları matın kenarlarına bakmalıdır. Dizler de kalçaların altında olmalıdır. İnhale yaparken sırtınızı yukarı doğru kemer yapın, başınızı yukarı kaldırın ve gözlerinizi yukarıya doğru bakacak şekilde tutun. Bu pozisyon cow pose veya inek pozu olarak adlandırılır. Omuzlarınızı geriye doğru çekerek göğsünüzü öne çıkarın. Sonra nefesinizi verirken sırtınızı yukarı kemer yapın, başınızı aşağıya doğru indirin ve çene göğsünüze doğru yaklaştırın. Bu pozisyon cat pose veya kedi pozu olarak adlandırılır. Sırtınızı yukarı kemer yaparken karın kaslarınızı sıkın. İnhale yaparken cow pose'a geri dönün ve bu pozisyonda birkaç saniye kalın. Nefesinizi verirken cat pose'a geri dönün ve bu pozisyonda birkaç saniye kalın. Bu iki pozisyon arasında düzenli olarak geçiş yapın. Her bir pozda nefes alışverişinize dikkat edin. Pozları birkaç kez tekrarlayın. Bitilasana, sırt esnetmeye ve omurgayı hareket ettirmeye yardımcı olabilir. Aynı zamanda sırt ağrısı veya stresi olanlar için de rahatlatıcı olabilir. Bu poz, vücudu hareketlendirmek ve omurganın esnekliğini artırmak için harika bir seçenek olarak kabul edilir.